Üzülme çocuklar. Bir yanda şu kitap vardı. Bunu da yakından göstereyim. Öbürlerini de göstereyim. Ve sonra okuyayım kitaplarımızın hepsini. Gördünüz mü? Bakın şöyle kitap. İşte bakın. İçinde şöyle var. Şurada da var. Bakın. Orada resmi vardı. Ama çocuklar bakın bu bir hikayemiş. Bu olmaz sakın. Ve bu tabii ki de. Şuraya bakar mısınız? Pamuk, burada Pamuk Prenses, bu nedir? Ve bu? Peki bu, peki bu, peki bu. Peki bu, peki bu, peki bu, peki bu, peki bu, peki bu. Ay bu zaten. Peki bu, peki bu, peki bu. Peki bu, peki bu, peki bu. <laughs> Çok gel. Yapmasana. Aa, çocuklar bunu göstereyim size. Bu da prensesmiş. Böyle bir prenses işte. Gördüğünüz. Şu da çam ağacımın. Ama yılbaşı geldi de ne yapardık? Çam ağacı tabii ki. Ve daha bir sürü eşya. Ve Cadılar Bayramı'nda da. Bunu da yakından gösterebilirim. İşte öyle. Şöyle isme de bakalım. Az önceki gösterdiğim resim bu. İşte resim. Ama hadi daha bitmedi ki. Çocuklar bakın. Bu kitapları şimdi okuyacağım. Ama ilk göstereyim sonra okuyayım. İlk hangisinden başlayalım çocuklar? Bundan mı başlayalım? Bundan mı başlayalım? Yoksa bundan mı başlayalım? Yoksa bundan mı başlayalım? Yoksa bundan mı başlayalım? Yoksa bundan mı başlayalım? Hangisinden başlayalım çocuklar? Yani hangisinden başlayayım? Tamam. Evet çocuklar, bu hikayeyi okuyacağım size. Ay, dur bir dakika anne. Şuradan. Evet bakın çocuklar. Elis bugün annesinin oraya gitmiş. Ve ben orada diyor ki dede ne yapıyorsun dedim. O da demiş ki resimle yapıştırıyorum dedi. O da neden dedi? Çünkü parka gitmek için. Ve parka gidip fotoğraf çekinecekti çocuklarında. Çocukla. Ama yine de bir arkadaş gördüğü için çekinmişti ve onun yanına gitmişti. Ve onunla tanıştı. Hadi gel oynayalım demişti. Ama gelmemiş. Çünkü onu oynamak istememiş. Ama sonra gelmiş ve düşmüş. Ve arkadaşları dalga geçip kek yemişler ama iki kişi olarak.
Ve yanında taşınmışlar. İki eve de taşınmışlar. Yanında oturuyormuş arkadaşı. İstediği zaman gelebilirmiş. Ve çirkinliği fotoğraflarıyla işte tam böyle olur. Ve bitti. Hadi çocuklar, bu sefer hangisini? Tamam çocuklar, yarın okuyun bunları, kalanları. Onu da bir sabah yapalım mı anne? Tamam o zaman. Bugünkü videolar için... Aa anne dur bir dakika, bunları göstermedik. Çocuklar bu yeni. Ve bu yeni. Bu yeni. Bu yeni. Bu yeni. Allah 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 Allah.